Merhaba arkadaşlar. Bugün Python ile kendi not hesaplama programımızı yapacağız. Sınav notlarınızı girip ortalamanızı öğreneceksiniz. Hem de on dakikada. Kod yazmaya yeni başladıysanız tam size göre. Hazırsanız başlayalım. Like atmayı unutmayın. Evet. Şimdi boş bir Python sayfası açalım. Ekleyelim buradan. Diyelim ki not hesapla nokta py diyelim. Evet. İlk kodumuzu girdik arkadaşlar. Şimdi bu programda kullanıcıdan sınav notlarını alacağız. Ortalamayı hesaplayıp geçip geçmediğini öğreneceğiz. Ekstra bir şeye ihtiyacımız yok. Sadece Python yüklü olsun yeter. Hadi kodlamaya geçelim. Evet. İlk olarak not hesaplama programına hoş geldiniz diyelim. Bir kullanıcımızı bir karşılayalım. Parantezimizi açtık, tırnağımızı açtık. Not hesaplama hoş geldiniz dedik. Evet. Şimdi arkadaşlar üç tane not alacağız. Bunları aldıktan sonra bu notları float'a çevireceğiz. Hatırlıyorsanız geçenki dersimizde notları nasıl alıyorduk arkadaşlar? Input ile alıyorduk. Input diyeceğiz. Input parantezimizi açtık. Dedik ki ne diyeceğiz arkadaşlar? Birinci sınav notunu gir diyeceğiz. sıfır ile yüz arasında bir değer isteyeceğiz kullanıcıdan. Birinci sınav notunu gir. Sınav notunu gir dedik. Şöyle parantez içinde de yine bir ile yüz arasında diyelim. Sonra diyeceğiz ki ikinci sınav notunu gir. Daha sonra da yine input'la üçüncü sınav notunu gir diyeceğiz. Az önce demiştim, bunları float'a çevirmemiz lazım arkadaşlar. Float türü bir değişkene çevirmemiz lazım. Yani noktalı bir değer olması lazım değerlerimizin. Hepsini float'a çevirelim. Şuraya geldik. Float dedik. Parantezimizi açtık. Burada da tekrar geri kapattık. Aynı işlemi burada da yaptık. Parantezimizi açtık. Şurada da geri kapattık arkadaşlar. Peki bunlar ne olacak? Bunları biz kullanıcıdan aldık. Çalıştıralım mesela, bir gösterelim. Şurayı bir temizleyeyim ben hemen. Çalıştırdık. Evet, not biri gir dedi. Girdik. beş yüz kırk altı değil. Şöyle bir not girelim. Şunu girdik. Bir de bunu girdik. Ne oldu? Kodumuz bitti arkadaşlar. Şimdi ilk başta yapmamız gereken şey bunları bir değişkene atamak. İlk önce buna diyelim ki not bir diyelim. Eşittir. Evet, float. Sonra not iki diyelim.
Eşittir float. Sonra not üç diyelim. Yine eşittir. Değerimizi yazdık. Şimdi bu notların ortalamasını alacağız arkadaşlar. Ortalama yapmayı nasıl yapacağız? Hemen alta indik. Bir tane değişken oluşturalım. Ortalama diyelim arkadaşlar. Not bir artı not iki artı not üç dedik. Parantez içinde yazdık arkadaşlar. Matematikteki gibi önceliğimiz burası, burayı toplamak. Daha sonra bölü dedik, üçe böldük. Böylece üç tane notun ortalamasını almış olduk. Şimdi bu ortalamayı sonucunu bir gösterelim arkadaşlar. Diyelim ki aşağı inme, inemedik. Evet, print dedik. Print dedik. Ortalamanız ortalama şeklinde arkadaşlar. Şimdi bunu gösterdik. Peki şunu yapalım şimdi. Ortalamamız elliden yukarıdaysa tebrikler geçtin yazalım. Değilse üzgünüm kaldın, daha çok çalış yazalım arkadaşlar. Hemen aşağı indik. If diyelim. Ortalama ne diyeceğiz? Küçükse ya da büyükse ile başlayalım. Büyükse elliden iki nokta dedik arkadaşlar. Tebrikler, sınıfı geçtiniz dedik. Alta indik. Elif diyeceğiz. Ortalamamız elliden büyükse, küçükse özür diliyorum. Küçükse bu defa ne diyeceğiz? Print diyeceğiz. Sınıfta kaldınız. Daha çok çalışmalısın. Çalışmalısınız dedik. Evet arkadaşlar. Şimdi test zamanı. Kodumuzu çalışalım, çalıştıralım. altmış, yetmiş, seksen gibi bir değerler girelim. Bunların ortalamasını alalım. Daha sonradan çalışıyor mu çalışmıyor mu kodumuza bir bakalım. Çalıştırdık. Birinci kodu girin dedi arkadaşlar. Ne girdik? elli girdik. Enter dedik. İkinci kodu e, notu gir. altmış girdik. Üçüncü notu gir. yetmiş girdik. Evet, ortalamamız altmışmış arkadaşlar. Tebrikler, sınıfı geçtiniz diyor. Evet arkadaşlar. Bu videoda Python ile not hesaplama programını yapmayı öğrendik. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya başka bir projeyle dönüyorum. Mesela bir mini liste yöneticisi yapabiliriz. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Eğer istediğiniz başka bir program yapmamızı istiyorsanız, daha başka bir kod yazmamızı istiyorsanız bunun da e, belirtebilirsiniz yorumlarınızda. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.